Neredeyiz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz dostlar? Bugün Çermik'e yakın bir köydeyiz. Günde verim al. Saat 9'da 10 Bitlis'e geldim. Büryanı yemedim. Bunlar bir takım. Anda bir şekilde Ayaz abi buluruz herhalde bir arabaya. Çok beğendim. Abi çok iyi geldik ya. Balıkesir'in meşhur yemekleri. Burada mı yaşıyorsun?
Hı hı.
Burası güzel mi?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz burada mesela?
Üzüm topluyoruz.
Üzüm topluyorsunuz. Çok güzel. Peki inekleriniz var mı?
Hı hı.
Diyarbakır'ın Çermik ilçesine doğru yol alırken Çermik'ten biraz bahsedelim. İlçe bugünkü ismini ise dünyaca meşhur kaplıcalardan almıştır. Merkez nüfusu 21 bin civarıdır. Çermik ilçesinin nüfusu büyük çoğunluk Zazalar olmak üzere Türkmenler, Zazalar ve Kürtlerden oluşmaktadır. Şimdi dostum, yaşayacaksan köyde yaşayacaksın. Şehir hayatı insanı yorar, insanı bezdirir, insanı bitkin düşürür. Ulan yaşlanırsın haberin olmaz. Şehir hayatında genellikle ömür yollarda geçiyor. Bak dostum, herif 12 saat çalışıyor. 4 saatte yol olsa al sana 16 saat. Geriye ne kalıyor? Geriye kocaman bir sıfır. Köyde yaşayan insanlar şehirde yaşayan insanlara göre daha mutlu ve daha huzurludurlar. Özellikle dağlara yakın olan köylerde yaşayan insanlar çok sağlıklıdırlar. Çünkü buralarda temiz hayvanlar, en temiz enerjiler, temiz güneş ışıkları ve çok güzel bir tabiat vardır. İnsanoğlu doğal ve temiz beslendiğinde daha sağlıklı, daha huzurlu, daha dinç olur. Şehir hayatını yaşayan insanlar gibi strese girmezler, yorgun düşmezler. Çoluk çocuğa daha çok vakit ayırırlar. Şehir hayatını yaşayan insanlar gibi ya şu saatte işe git, yok bu saatte eve gel, yok otobüs kalktı mı, yok işe geç kaldım, yok bugün çok kalabalıktı, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Yani köyde yaşayan insanların böyle bir dertleri yok. Köydeki yiyecekler, içecekler daha sağlıklıdır. Burada kendin ekersin, kendin biçersin. Domates, biber, patlıcan, yeşillik olsun, tereyağı, yoğurt, peynir olsun. Kendin yaparsın. Yani en azından bunların içinde ne olduğunu bilirsin.
Mesela o yukarılarda da bağlar var.
Dünyanın bazı bölgelerinde dağlarda yaşayan insanlar daha sağlıklı olurlar. Niye? Çünkü dağlarda hava çok temizdir. Çok temiz hayvanlar vardır. İşte burası tabiatı çok güzeldir. Gerçekten buradaki hava muhteşem bir hava var. Tertemiz. Bakın burada hayvanlarımız otluyor. Efendim akşama doğru bunları nereye götürüyor? Akşama doğru çiftliğimize götüreceğiz. Sağacağız. Bak tertemiz. Bak şurada bizim badem ağaçlarımız var. Evet. Şurada üzüm asmaları var. Bakın tamamıyla doğal. Tamamıyla. Zaten yukarıda da ne var? İşte domates ekmişler, biber ekmişler, patlıcan ekmişler. Burada her şey tamamıyla doğal. Yani her zaman dediğim gibi hayat doğada, hayat toprakta. Gelmek lazım. Köy hayatı gerçekten güzel.
Bizler Diyarbakır'ın Çermik yakınlarında bu çekimi yaparken büyük verim elde edilen hakiki Anadolu buğdayı Siyes, Diyarbakır'ın Sur ilçesi Mermer Mahallesi'ne ekimini yaparak bölgede ilki başlatan Özkan Yıldırım, diğer buğdaylara göre maliyeti ve bakımı daha az olduğunu ve elde edilen başaklarda 3 kata kadar daha fazla verim verdiğini okuduk gazetelerde. Bu bizi çok sevindirdi tabii ki. Arkeolojik kazılarda çıkarılan küpte bulunan 7000 yıllık Siyez buğday tohumu bizi gerçekten çok sevindirdi.
İşte geçimimizi böyle bahçeyle yapıyoruz. Yani biz de böyle çiftçi.
Dağlara yakın bir köyde bir tarla alın. Ekin, biçin, hayvan besleyin. Çünkü hayat toprakta. Maalesef şu anda köyde insanlar çok az. Emin olun yakın zamanda toprağın ne kadar büyük nimet olduğunu anlayacağız. Umarım iş işten geçmiş olmasın.
Ne yapıyorsunuz Esma? Oyun mu oynuyorsunuz?
Oyun oynamıyoruz.
Oo güzel güzel.
Biz ineklere saman yediriyoruz. Yemek yediriyoruz. İşte inekli orada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çoluk çocukla birlikte işte bir şeyler ekiliyor. Domatesdir, biberdir, patlıcandır, kabaktır. Çocuklar da hem bu açıdan öğreniyor. Burada tabii çocukların toprağa dokunması, bitkilere dokunması bu kıymetli bir şeydir. Mümkün mertebe çocukları tabletlerden, telefonlardan, bilgisayarlardan uzak tutmak gerekiyor.
Hadi gel gel gel.
Hadi sen.
Yok.
Ne topladınız?
Çiçek. Babam
Koşun koşun hadi koşun hadi. Hadi çocuklar. Hadi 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 hadi.